Karşımda Güngör abi İdeal Kings'ten Can ve Özgür var. Bugüne kadar yaptığınız maçlardan en iyisi buydu herhalde. Farkla kazandınız.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Rahat bir maçtı. Güzel maç oldu. Arkadaşlar da genç, dinamik arkadaşlardı. Eğlenceli bir maç oldu. Zevk aldık. Ee, hiçbir sıkıntı çıkmadı maçta da. Ufak tefek gerginlikler olur normalde. Onlar da olmadı. Tatlı bir maç oldu. Hocamız da iyiydi. Güzel maçtı. Onların haricinde bu bir turnuva. Ee, gündemden bir şeyler söylemek isterim. Üç tane şehidimiz var. Hiç ağza bile alınmıyor. Böyle ufacık bir yer olsa da yine de gündeme almak isterim. Büyük bir yerlerde çıkan haber hiçbir şey göremiyoruz. Buradan olsun. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına sabır diliyorum.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Evet, ben de öncelikle şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Tüm Türk milletinin başı sağ olsun. E, bunun dışında da e, bu Rakipbul Ligi bu sene ilk defa katıldığımız e, güzel bir lig. Bizim için güzel bir organizasyon. Son derece keyifli geçiyor. Yani emeği geçenler tam biz halı sahada futbol oynamayı sevenler için çok güzel bir ortam yaratmış. Bunun için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin diyelim.
Tebrikler, başarılar.
Sağ olun, sağ olun.